Herkese merhaba. 1 dolar TL videosunda daha karşınızdayım. Dolarda 7.70 seviyelerine doğru satışlar yaşandığını gördük ve dolardaki hamlenin aşağı yöndeki hızlanması başlamış durumda. Şimdi Merkez Bankası Başkanı'nın 16'sında bir açıklaması olacak diye bahsetmiştim. Daha doğrusu Merkez Bankası'nın açıklaması olacak diye ve piyasaları tatmin edici bir açıklama olduğunda dünkü videoda anlattım. Ve bu ayın sonuna kadar en azından 7.40'ları görmemiz gerektiğini daha ayın başında söyledik. Neden söyledik? Çünkü gelişmelere baktığımızda ve grafiklere baktığımızda bu oluşumların hazırlıklı olduğunu ve Merkez Bankası Başkanı değiştikten sonra da verilen bütün sinyallerin hepsinin olumlu sinyaller olduğunu, yabancıların Türkiye'ye yaklaşık 7-8 milyar dolar yatırım yaptığından bahsettik ve bu kaçınılmaz bir geliş şeklinde devam ediyordu. Dünyada dolardan bir kaçış var. Yani siz şu anda mesela dolar pozisyonu olanlar açısından söyleyeyim. Dolardan kaçıyor bütün dünya. Benim bu kanalımda pariteler 1.15 iken 1.25 olacak. Burada %10'a yakın getiri potansiyeli var diye kendi analizim de var. Euro dolar paritesi analizi. Onu da izleyebilirsiniz. Bu videodan sonra ekleyeceğim mutlaka üstteki linklerden bir tanesine. Burada bahsettiğim de oydu. Zaten dolar dünyada değer kaybedecek. Türkiye'de değer kaybetmemesinin sebebi uygulanan politikalardı. Ama politikaları da artık dünya ile uyumlu hale getirdik ve ne oldu? Dolar 7.70 seviyesinin altına geldi. Şimdi burada bu devam edecek mi kısmını tekrarlayalım. Bakın şurada en başta önemli olan 7.74'ün altında bir kapanış yapması. Daha sonra buradan itibaren gevşemeler bizi yaklaşık 7.40'lara kadar getirecek. Hatta böyle de bir başlık attığım video da var. Onun da linkini koyacağım. Hatta yukarıya da bir resmini göstereceğim şimdi. Burada önemli olan şu. Sadece körü körüne dolar böyle olacak, yukarı gidecek, uçacak, kaçacak diye analiz olmaz. Burada gerçeklerle doğruları bir şekilde bütünleştirip hareket edebilmek lazım. Yani burada önemli olan bütün kötülükleri de görmek, bütün olumlu tarafları da görmek ve doğru bir analiz yapabilmek. Burada da bunu yapmaya çalışıyoruz. Şimdi buradaki durumu tekrar edelim. Yarından itibaren direnç noktası neresi karşımızda olacak? 7.74 bundan sonra direncimiz olacaktır. Burayı gördükten sonra gevşeme devam edecek. Peki nereye kadar devam edecek? Bakın bunu özellikle söylüyorum. Bu benim kendi sistemim. Sistem şurada sat verdiğinde, yani yeşil burayı kestiğinde, fiyatı kestiğinde aşağı yönde görüldüğü gibi 7.30'a kadar bir gevşeme sinyali veriyor. Arada aylıkta destek var. Evet, 7.40'larda bir destek var ama bu sinyal bunun biraz daha aşılabileceğini, 7.30'lara 7.40'ların altına sarkma yapabileceğini gösteriyor. Ki bunu ben aşağı yukarı bayağıdır da söylüyorum. Bakın burada bir aşağı yönde sinyal var vesaire diye. Hatta bunu söylediğim için de izleme sayısı azalıyor. O da ilginç. Yani para kazanmak istememek de ilginç bir yapı şekli. Onu da henüz anlayamadım. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi burada önemli olan şu.
Şuradaki destek kırıldı. Tamam, bu birincisi. Bu da ikinci durum. Yani yeşil ortalamanın kırılması. Bu yeşil ortalamayı neden önemsiyorum? Bakın burada geçtiği zaman yeşil ortalamayı şurada tam bu noktada doların yükselmeye başladığını görüyorsunuz. Burada kırdığı zaman da realizenin başladığını, yani aşağı doğru gevşemeye başladığını görüyorsunuz. Zaten bunu göstermek için var bu ortalama. Bu da haftalık içerisinde geçerli bir sunum. Aylıktaki desteğine de bakalım. Oradaki destek kırılır mı? 7.49'lara yükselmiş ama ben dediğim gibi aşağılarda 7.40'ın da altını görmesi gerektiğini, hatta yıl sonu dolar kaç kapanır videomda da 7.40 civarları kapatır diye analizim var biliyorsunuz. İzlemediyseniz de mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bu kadar sistem üzerinden anlattıktan sonra bir de haftalık grafik üzerinden anlatalım ki ben her grafikte mutlaka bundan bahsediyorum. Şimdi bakın burada bir açı oluşmuş ve aşağı yöne geliyor. Şimdi bu açıyla aşağı yöne geldiğinde yaklaşık 7 TL'ler artık bunun oluşabileceği en dip noktalar. Daha aşağısı olur mu kısmını şu an için beklemiyorum. Ne zaman beklersin? Aynen bu şekilde buranın altında bir kapanış yaparsa. Bunun için de reform yapmak lazım. Yani tamamen evet söylemlerle olacak iş değil ama şunu net söyleyeyim. Ben yeni Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarını, tavrını, duruşunu beğendim. Piyasa da beğendi ve piyasa bunu satın alıyor. Şimdi yurt içi yerleşikler belli bir noktadan sonra bu dolar alımını azaltacaktır. Çünkü dolarda bir niyet var. Kazanıyorduk niyeti var. Kazanamadığınız zaman bunu azaltmaya başlarsınız. Bazı yerlerde de tabii ki ters duruma dönebilir. Zaten Merkez Bankası Başkanı da şunu söyledi. Dedi ki dolarizasyonu tersine çevirmek istiyoruz. Yani vatandaşın dolardan para kazanamayacağına inandırmak gerekiyor. Bunu inandırabilmek için de algılarla değil, Merkez Bankası'nın dövizi baskılamasıyla değil, gerçeklerle. Yani bizim enflasyonumuz kaç gerçekte onu açıklayacaksınız. Bizim sağlıkla ilgili vaka sayısı kaç onu doğru açıklayacaksınız ki onu yapmaya başladılar. Sadece bir yerde sorun var, o da ölümlerle ilgili, onu net olarak açıklamıyorlar ama genel gidişatta düzelme var. Bu düzelme olduğu müddetçe dolarda bir gevşeme olur. Neden? Çünkü bütün dünya dolardan kaçıyor. Size daha önceki bir videoda gösterdim onu şu şekilde. Güney Afrika randı %30'lara yakın değer kazandı dolara karşı. Euro dolar paritesi 1.25'e gidiyor. Yani bunların hepsi tesadüfi olay değil. Dolardan kaçış başladı. Neden kaçış başladı? Çünkü daha zor toparlanacak Amerikan ekonomisi. Dolar bu kadar güçlü olursa dünya ekonomisi toparlanamayacak. Yani şöyle düşünün, 8 TL'de dolarınız var. Yurt dışına çıktınız. Yani harcamalarınızı yapmakta zorlanacaksınız. Yapamayacaksınız. Herhangi bir ürünü alıp tekrardan bir Avrupa'daki bir ülkeye satamayacaksınız. Bunlar daha zorlaşıyor. O yüzden bunların bir şekilde oluşması önemli. Bir de Türkiye ekonomisi açısından Euro dolar paritesinde Euro'nun yükselmesi her zaman iyi bir kazanç kapısı yaratmıştır. Bunu da unutmayın. Türkiye genelde o dönemlerde büyümesi daha sağlıklı olmuştur. Ve şu anda da 1.25'e giden Euro dolar paritesi de Türkiye'nin avantajınadır. Göreceksiniz ileriki günlerde.
Aynı saatlerde altın videosu da yayında. Onu da mutlaka izleyin çünkü altın ve gümüşte inanılmaz bir şov başlamak üzere. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.